Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilgisayarımızın, biliyorum bu son şeylerde bir sıkıntı yaşadım arkadaşlar. Ekran kartının termal macunundan dolayı diyeyim. Ekran kartım benim ısınıyordu. Şimdi ben zaten kısaca siz biliyorsunuz, ilk videoyu izleyen arkadaşlar biliyordur ama ben gene de e, göstereyim. Öncelikle Ryzen beş iki bin altı yüz altı tire altı çekirdek on iki thread işlemcimiz, sekiz gigabayt RAM'imiz var. Arkadaşlar G P U'muzu zaten biliyorsunuz, M S I'ın G T X beş yüz altmış. Şöyle tam ekran yapayım ki görün. bir gigabayt ekran kartımız arkadaşlar. Biliyorum şu anlık, e, güzel ekran kartımız yok ama inşallah ilerleyen zamanlarda alacağız onları da. Biz bir tane yüz altmış gigabayt hard diskim var. Bir de iki yüz elli gigabayt hard diskim var. E, sekiz gigabayt da RAM'imiz var dediğim gibi. Burada gereksiz uygulamalar ben şimdilik sizin gözünüzün önünde kapatayım ki arkadaşlar gereksiz uygulamalar açık gözükmesin. Ee, dediğim gibi bugün, e, öncelikle C S'nin test videosunu çekeceğim. Kaç F P S aldığımızı, Low Ultra testini göstereceğim. Siz de zaten şey yaparsınız. Ha, ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, ekran kartının sıcaklıklarına pek takılmayın arkadaşlar. Çünkü benim ekran kartı bu neden sizce bugün macunu değiştik, gene biraz iyi ama macunda bir sıkıntı var. Ben zaten bu ekran kartını kısa süreliğine aldım arkadaşlar. Sonuçta Ryzen beş iki bin altı yüz gibi bir ekran, e, siz işlemciye G T X beş yüz altmış olmaz. Bir de ben dönüştürücü taktım arkadaşlar. D V I yirmi dört artı beş D V I şeyine V G A dönüştürücü taktım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hani ondan dolayı yani ondan dolayı da V G A'dan görüntü alıyorum. Hani haberiniz olsun, F P S'de değişiklikler kesinlikle olabilir. Ben de söylemiş olayım. Açılsın, F P S testlerini göstereceğim. Ama rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Bu işlemci sıcaklığını eğer, e, aranızda bilenler, e, ekran işlemci sıcaklığı demişim. Ekran kartının sıcaklığını bilen arkadaşlar varsa aranızda bana söyleyebilir. Abi şundan dolayı sıkıntı, abi bundan dolayı sıkıntı diye sizler söylersiniz. Şimdi ben açtım ama açmadı namussuz şey. Ben onun için görüntümüz şu an, ben öyle oynadığım için öyle aldım. Şu an bin dokuz yüz yirmiye bin seksen alıyorum. Arkadaşlar her şeyimiz düşükte gördüğünüz üzere. Şöyle artı bir dakika. Şunu bir değişikliklere uygula yap yapalım. bin seksen p testini yapacağız. Zaten sonrasını göstereceğim.
Evet diyelim şöyle. Artı grafla göstereceğim. Yani ben de göstermek istiyordum ama maalesef olmuyor. Ha bir de F P S max sıfır yaparsak tamam. İşte böyle ekran kartının sı-, e, sesi bayağı bir yüksek çıkıyor fanının. Tek fanlı olduğundan dolayı böyle bayağı bir ses çıkarıyor. Onu ben de bilmiyorum. Neyse oyuna geçerse ben sizlere göstereyim. Sesini de kıs şey yap, dur dur. Arkadaşlar bin seksen p low'da test edeceğim. Haberiniz olsun. Şu an zaten F P S'i görüyorsunuz. Allah senin ipniye. Siktir lan ipneye bak. F P S'i görüyorsunuz ama ben gene de şöyle bir şey gö-, yapacağım. iki dakika, bir dakika. Shift tab yapın. Allah senin ipniye beni öldürdü. Oyun içi diyeceğim. Ee, sol üstü alalım. Bir de yüksek kontrastlı yapalım. Shift tab yapalım. Sizler üstten görebilirseniz şu an F P S'imizi görebilirsiniz. Şu an yüz kırk, yüz yirmi, yüz otuz. Şu an öldüğümüz diye beş yüz şey bayağı bir F P S şey veriyor ama sizler sonuçları görürsünüz. Üstte de zaten yeşil şeyde de şu an yüz altmış F P S alıyoruz. yüz elli, yüz otuz altı. Ben takip edemiyorum arkadaşlar. Yani şu an yüz on iki, yüz yedi gibi F P S'ler alıyoruz. Hani niye ölüm maçı arkadaşlar? E, rekabetçi maçlarda da bunlar tabii ki de belli olur ama şöyle bir şey var. Daha çok böyle ölüm maçı gibi şeylerde daha çok şeyler verir. Çünkü ne kadar kalabalık map o kadar, e, sonuç demek, yani en azından doğru sonuçları alabilmemiz için. Merak etmeyin arkadaşlar, böyle oynamıyorum yani normalde. Şu an F P S testlerini görüyorsunuz. yüz yüz on arası. Dok Savaşa gidelim, yüz, yüze düştü. yüz bir oldu. yüz on iki, yüz yirmi bir. Öldük. Bu maç bitene kadar oynarız arkadaşlar. Sonra bir de Valorant videosu çekeceğim sizin için. Şu an sizler görebiliyor musunuz bilmiyorum ama o M S I Afterburner'ı açamadığım için maalesef kusura bakmayın. C S'den nedense açmıyor şerefsiz. İzin vermiyor. Gel lan buraya gel. Erkek gel. Gel benim. Şu an bu F P S'leri alıyorum. Cross'um bu değil. Zaten C S G O rekabetçi maçları da gelecek arkadaşlar. G T A San Andreas'ın da videolarını çekeceğim.
Böyle oynamıyorum yani. Daha güzel oynadığımızda oluyor. Dediğim gibi Dust iki haritasında bu böyle. Sonuçlar öyle. Valorant testi olacak. LoL'ü de indireceğim arkadaşlar. Fortnite'ın da deneyebilirsek Fortnite'ın da deneyeceğim. Ama ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, C S G O Ultra oynanacak bir oyun değil. Ki ben ekran kartını şu an zorlamak, zorlamamak adına Ultra'da açmayacağım. Low ayar testi diye yazacağım ben sizlere. Yani şu an gördüğünüz üzere kapalı alana girelim tekrar. Kapalı alanda yüz otuz, yüz kırk, yüz otuz üç gibi. yüz yedi, yüz on yedi, yüz otuz, yüz elli, şey yüz otuz yanlış söylemiş olabilirim. Ve maalesef M S I Afterburner'ı açamadığım için. Lan önüme geçti ya, çık ya. Önüme geçti. Ha işte sonuçlarımız böyle arkadaşlar. Şimdilik bu videoda görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Ve de lütfen kanala abone olmayı ve de lütfen paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.